Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayvanat Bahçesi turuna hoş geldiniz. Şu an bize bize e, buranın sahibinin torunu eşlik edecekmiş. Kendisi altı yaşındaymış. Fakat e, e, doğuştan sağır olduğu için bazı kelimeleri anlayamadığını düşünerek bir sene geç başlamasını önermişler. Bu yüzden de şu an burada değil. Kendisini biz bekleyeceğiz. E, benim burada ilk geldiğimde, burası ilk açıldığında bir tane yemekçi vardı. O kadar iyiydi ki. Hala varsa e, ona sarılmak istiyorum sadece. Çok iyiydi, onunla arkadaş olmuştuk. E, neyse, acaba nerede kaldı bu patron? Kız! Fat, Fa, Fatman, Fatma, Fatma Lina. Kız Fatma Lina. Ne yapıyorsun be? Hayvanlara bakıyordum. Geldim mi yoksa benim Turca'ya gelmiş? Hemen yanlarına gideyim. Merhabalar, merhaba. Ee, kulağındakiler üst düzey işitme cihazları sanırım. Evet, ben doğuştan böyleyim. Kızlarımla gezmek istiyoruz burayı. Tamam. Ee, abla istersen kamerayı ben tutayım. Çantanı da e, bir e, babaanneme vereyim. E, rahat gezin çocukları taşı. Tamam. Merhaba, şey, kızınızı tutmamı söyle, tutmanızı söyle. Ay hoş ayol, ben niye tutuyormuşum? Şuraya asarız işte. Bakalım gelin kızlar. Öncelikle yemek yiyecek misiniz? Bir bakalım kim varmış. <gasps> Nezife abla. Ay kuzum nasılsın? İyiyim Nezife abla. <gasps> Anam hangisi Miray? Ee, bana benzeyen. Miroş sen kaç yaşındasın? Dört. Ay ana. Senin kızın olduydu en son Facebook'ta paylaşaydın. Neydi aynı kızın? Burada burada Miray olmuştu o zaman. Miray şu an dört yaşına girdi. Bu sene beş olacak Miray. Miray iki bin yirmi doğumlu. Hani doğruydu ya. Ben bakın ezmeli ekmek yapıyorum burada, gelenlere veriyorum, size ver misiniz? Miray'ın ezmeye alerjisi var ama üstündeki ezmeyi ben yiyelim. Onun yerine bal katabilirsek. Mesela balınız var zaten. Bal cenneti var zaten, burada katarız balı be. En son Miray'a hamileyken posta atmıştım. Şimdi ikin, üçüncüsü de yol, ikincisi oldu, üçüncüsü de yolda. Ay maşallah, hamile misin, erkek mi kız mı? Erkek. İsmini ne düşünüyorsunuz?
Atlas Alparslan koyacağız. Ay ne güzel Atlas. Ee, Atlas Alparslan aslında Atlasları değiştirin Alparslan gibi olsun demek istedim. Oo, anlamı da fetih mi? Allah'ım da güzelmiş. Bu minnoğun adı ne? Mida, Mida Renk, Mida Renk. Niye Türkçe isim koymadın? Hayır, aslında is, e, Türkçe ismi de var ama e, kimliğe yazdırmak istemedik. Biz aslında üç isim ter, e, kimlikte üç isimli ama biz iki isim olarak söylüyoruz. İkinci ismini de söyle. Miray'da da var o. Miray, Eda, Pamira. Ne? Pamira değil. Pamira. Miray. Eda Pamira. Miray Eda Pamira. Miray Eda Pamira. Miray Eda Pamira. Neden Pamira? Çünkü Orta Asya'daki Türklerin Türklerin bir ovası. Öyle mi? Senin ismin. Ne? Aslında benim ismim... Hayır anneciğim, o değil, o benimki. Şey benim ismim SILA Pamira ya. Hayır anneciğim, senin ikinci ismin Nevruz. Ha. E, Türklerin Ergenekon'dan bay, Ergenekon'dan çıkış bayramı. Nevruz ne kadar güzel isim. Senin ismin ne? Mida Renk Tomris. Mida Renk Tomris. Maşallah maşallah. Mida Renk'cim al bakalım köy ekmeği. Ezme sürdüm, seversin. Teşekkür ederim. Güzelmiş, sana bal sürdük. Teşekkür ederim, güzelmiş. Bak buradan meyve de alın. Meyve al, üzümü ye. Avokado ye. Teşekkür ederiz. Bir şey istiyor musunuz? Size bedava veririm. Oy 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 oy. Ben hotpot istiyorum. Ben platona cips. Ben ee, crunch ve algı alacağım. Oy ama ben size para da almam besten. Besten para da almam. Çantamda var. Ben yok, yok abla, ben istemiyorum. Çocuğa o kadar şey yedirdin. Ben nerede hemen geçireyim şunları? Ee, nerede hemen? Kasa. Tamam. Allah. Tamam aşkım, bir sorun yok. Ben yerim bu kız bunu. Al bakalım aşkım sen. Çok güzel. Heh. Fiş çektik, hemen ben ödeyeyim bunu. Yok yavrum, hiç uğraşma sen. Onaylandı. He, kapatayım şunu. Fişimi de alayım. Fişe gerek yok, koyayım ben şuraya. Al anneciğim hotpotunu ye. Çok seviyorum ben bunu. Ben de yosunumu yiyeyim. Gebek bak, gitmeden önce ben sana ballı bebek muhallebisi yapayım çocuklara. Burada hazırlayayım ballı bebek muhallebisine karamel döküyorum. Çok güzel oluyor. Tamam, çıkıştayız o zaman.
O zaman ben sizi gezdirmeye başlayayım. Ee, anne, babaanne içeri giriş serbest yavrum. Serbest. Serbest, evet. İçeri girmek serbest. Aa, burada bir sincap var. Evet, bu sincapın ismi Cavcav. Merhaba sincap Cavcav. Gördüğün gibi burada bir köpek izi var. Neresinin? Bir şey sorabilir miyim? O neresi? Böyle. Evet, hadi bakalım. Cavcav'a bakmak. Cavcav. Ama isterseniz girmeyin. O bir o çocuklar hadi gelin. O cavcav. Cavcav çok, çok tatlıdır. Bu Romeo, bu Romelet, bu da Julmeo, bu Romeo, bu da Juliet. Çok güzel isimler gelmişsin, evet. Burada sarı sarı çiyan, burada da bej, beş çiyan var. Beş çiyan, sarı çiyan ne kadar güzel. Evet. Burada Cingöz nine, Cingöz nine yavru olanın büyük ismi de İnsan Hapşu. İnsan Hapşu mu neden? İnsan